Eller boş, kucaklarında mermi sıvazlayan kınalı eller. Vatan dediler. Ölüm ne ki ay ve yıldız anaların kanında bu toprakta dirildiler. Onlar bu vatanın isimsiz kahramanlarıydılar. Kara Fatma adında bir kız çıktı meydana. Kutsal bir kadın mıydı onu doğuran ana? Kılıç gibi ortaya fırlattı gövdesini. Çağırdı tüm Türkleri yükselterek sesini.
Hey dullar, ihtiyarlar, çocuklar, nişanlılar, sınırlarda dövüşen yiğit delikanlılar. Toplanalım ki bugün ana baba günüdür. Düşmanıyla dövüşmek Türklerin düğünüdür.
En başta er bakışlı Türk kızı Kara Fatma. Türk kızı de yetişir, sözü fazla uzatma. Selam olsun Kara Fatma'ya. Kökeni dayanır aslen Konya'ya. Lankaza köyünde gelir dünyaya. Bir yörük kızıdır bakarsan soya, Balkanlarda köyde yaşar Zübeyde.
Mustafa, Mustafa'm, paşam, sarı paşam, mavi gözlüm benim. Hayatın hep savaşlarla.